Öncesinde şunu yapabilirim. Ee, arka planda yeni bir sekmede şunu açayım. Arka planda tabii ürün görsellerini de ekleyelim. En azından bir görselimiz olsun. Yani şu anda şu anda hiç gör, görsel yok burada. O yüzden biraz sayfa düzensiz geliyor. Beyaz olanları her zaman öne alıyorum. Çünkü müşteri ilk etapta e, ürünün kendisini görmek istiyor. Mesela şunlar lifestyle, biraz daha işte bilgi içeren görseller. Ha, ben şunları öne alacağım. Şimdi burada artık da şuna da kaydet diyeceğim. Muhtemelen yenilenir bu ürün kısmı da diye düşünüyorum. Ha, evet. Devam ediyorum. Şimdi önce biz zaten bu mağazada aslında yapmıştık. Benim renklerimi iyi seçmem lazım. Mağazamın ve ürünlerimle genel bir e, bütünlük sağlaması gerekiyor. Burada örnek veriyorum, işte sizin mağazada mesela belki siyah yaparız. Belki işte ne olabilir? İşte krem olabilir. Ama genelde siyah beyaz güzeldir, böyle çanta tarzı mağazalar için siyah beyaz idealdir. Renklerimi seçiyorum. Zaten renk seçimini görmüştük. Şurada renkler. Birinci vurgu, ikinci vurgu e, renklerimi seçebiliyordum. Birinci vurgu, ikinci vurgu ne demek? Ben şu kayan yazıya bastığım zaman buradaki renk aslında bir şema seçiyorum. Diyorum ki ikinci vurgunun şemasının işte ana vurgusu siyah olsun, işte metni beyaz olsun. Böyle bir e, şablon oluşturuyorum. İkinci vurguyu seçtiğim zaman artık her yer siyah. İşte arka plan siyah, yazılar beyaz gelecek. Dolayısıyla ikinci vurguyu ben siyah yapmıştım. Burada birinci vurguyu da siyah yapacağım. Çünkü sepete ekleme e, şeyim de siyah olsun istiyorum. E, arka planım da siyah olsun istiyorum. Şimdi buranın da birinci vurgusunu değiştiriyorum. Zaten aslında şöyle deneme yanılma yoluyla da nerenin değiştiğini çok rahat bir şekilde görebiliyorum. Yani şuradan istediğim rengi şu anda seçebilirim. Mağazamın genel temasının çoğunu değiştiriyor. O yüzden burayı da bir siyah yaptım. Şimdi şöyle bir yukarıdan başlayacağım. Burası, hatta sol taraftan devam edeceğim. Bu bir bölüm. Ürün bilgileri. Burası bir bölüm. Bu bölüm şu bütün bu alanı kapsıyor. Mavi zaten mavi çizgiyle e, çizmiş. Buranın üzerine herhangi bir boşluğa tıkladığım zaman yine sağda ayarını yapabilirim. Ya da solda bu ürün bilgilerine basar, basarsam yine aynı şeye denk geliyor. Yine sağdan e, ürün ayar şey ürün bilgileri, yani şablonun genel ayarlarını yapabilirim. Bölümlere geleceğiz ya bloklara geleceğiz, işte başlık, fiyat, açıklama, bunlara geleceğiz. Genel ben bir e, bu bölümün ayarlarını bir bakmak istiyorum, ne var ne yok.
Şimdi en yukarıdan başlıyorum. Ürün bilgileri kısmı. Masa üstünde sabit içeriği etkinleştir. Şunu anlatıyor. Eğer burası, yani şu görünen kısım biraz uzunsa e, görseli de onunla beraber kaydırıyor ki görsel yukarıda kalmasın. Ona yarıyor. Şimdi burada neredeyse kafa kafaya geldiği için çok bir fark görünmüyor. Masaüstü medya genişliğimi seçebiliyormuşum. Yani görseller büyük mü gelsin, küçük mü gelsin? Bunları seçebiliyormuşum. Medyayı ekran yüksekliğiyle sınırla. E zaten bu çok kullanılan bir şey değil. Ya bizim şeylerimiz belli. E, ürün görsellerimiz belli. Bununla, bu medya ekran yüksekliğiyle sınırla kapatıldığı zaman orijinal boyutu geliyor e, görselin. Biraz daha sığdırmaya çalışıyor. O yüzden gerek yok. Açık da durabilir, kapalı da durabilir. Medya sığdırma, bu işte orijinal doldur. Dediğim gibi biz zaten birebir formatında bir e, görsel eklediğimiz için buraya bunlar değişmiyor. Yani işte doldur, orijinal gerek yok bunlar için. Masaüstü düzeni, küçük resim döngüsü şurayı kastediyor. Diyor ki burası nasıl görünsün? Şimdi bir değiştireyim. Üst üste. Böyle yaptım. Ha, az önce söylediğim şey oluyor, oluyor şu anda. Şu masa üstünde sabit içeriği etkinleştir. Bunları kapatırsam görseller yukarı kayacak. Kapattım. Ya şu, şu tarafı kaçırmış oluyorum aslında. Ama şunu açarsam iki şeyi de aynı anda ekranımda görebiliyorum. Şimdi üst üste dedik. Bu bizim işimize gelen bir şey değil. Mobilde bakayım. Mobilde çok değişmiyor. İşimize gelen bir şey değil. Ben müşterinin çok aşağıya kaydırmasını istemem. İki sütun desem buna da gerek yok. Görsellerim iyice küçülüyor. Ürün kendini çok göstermiyor. Küçük resimler zaten aynı şey. Ha bu şey evet. Küçük resimleri artık üst üste ekliyor. Benim kullandığım ve bence en güzeli küçük resim döngüsü. Tek sütun şeklinde, tek sıra şeklinde bütün görselleri buraya listeliyor. Masaüstü medya konumu sol sağ, ürün görselini sağa alabilirim, sola, sola alabilirim. Lightbox'ı aç, görsel yakınlaştırma bu şey diyor. Yani bir web sitesi e, ziyareti olduğu zaman bu üzerine tıklandığı zaman yakınlaştırılsın mı yoksa e, ne yapılsın? Yakınlaştırma yok desem hiçbir şey olmaz. Lightbox'ı aç dersem tabii buradaki gibi görseli büyütecek. E, mobil düzende de şeyi seçebiliyormuşum bu arada. Ya birçok temada bu yok. Ben bazen o yüzden hatırlamıyorum ha, bu tema bunu yapıyor muydu, yapmıyor muydu? Hatırlamıyorum bazen. Mobil düzende de işte iki sütun yapabiliyormuşum. Yan yana küçük küçük e, şeyler, küçük resimleri gizle diyebilirim. Sadece bir birer birer göreceğim, göreceğim şeyleri, görselleri. Gerek yok. Küçük resimleri göster dediğim zaman müşterinin de kafasında bir soru işareti kalmıyor. Diğer varyasyonları da burada görebiliyor.
Bir varyasyon seçtikten sonra diğer varyasyonların medyasını gizleyin. Ne dediği çok açık. Ben şu anda krem seçersem diğer varyasyonları gizleyecek. Diğer varyasyonları eklediğim için, yani e, şu pembeyi, işte moru buraya eklemediğim için halen bunları görüyorum. Bunları şu anda bir varyasyondan saymıyor. Varyasyondan saysaydı görmezdik. Şimdi haki yeşil. Diğerlerine dikkat ederseniz mesela krem seçtim, siyah yok. Onu anlatıyor. Gerek yok. Video döngüsünü etkinleştir. Burada bir video varsa sürekli e, ne derler? Loop. Loop açık olur. Sürekli bir döngü şeklinde video açık olur. Trust Page gerek yok. Bahsettiği şey şu. PayTR, Visa, Mastercard diyor. Eklemek istiyorsan ekleyebilirsin. E, görselin üzerine. Hatta şöyle bir deneme yapalım. Trust Page bu arada şu. E, müşterinin işte ister on dört gün iade etiketi, e, ücretsiz kargo etiketi. Yani müşteriye istersek bir ödeme anlamında ya da istersek mağaza anlamında sunduğumuz, e, öne çıkardığımız etiketleri ifade ediyor. Ben zaten manuel şekilde eklemişim ama ne olduğunu anlamak için tekrardan e, ekliyorum. Şöyle bir, ya burada bir işte on dört gün iade olduğunu düşünün. Aslında bu. Ama gerek yok. Ben zaten mağaza içerisinde yeterince onu öne çıkarıyorum. Bunun pozisyonunu seçebiliyormuşum, büyüklüğünü seçebiliyormuşum. Yine dolgular biliyoruz artık, üst alt şeyleri, boşlukları. Şurada tema ayarlarına gider. Bakalım burada ne varmış. Sayfa genişliği yine biliyoruz. E, genişliğini şey yapabiliyoruz. Para birimi kodlarını göster dersem T L'ydi bu burası. Yine T L oldu. Çok bir fark yokmuş. İndirim rozeti şeması şu. yüzde doksan dokuz indirim yazıyor ya. Bunun da rengini istersem e, başka bir renk yapabiliyorum. Yani şu anda mesela ikinci arka planı seçtim. Başka bir renk oldu. Arka planı daha soluk bir beyaz oldu. Ama ben ikinci vurguyu da birinci vurguyu da arka plan siyah, yazı beyaz yaptığım için her iki durumda da arka plan siyah, e, yazı beyaz olarak gelecek. Değiştirmek istersem giderim renk ay- ayarlarından değiştiririm. E, renkten bahsediyor. Neymiş renk dediği şey? Sanırım neyin rengi çözemiyorum. Yani çünkü renklerimiz neredeyse aynı. Ya birinci vurguda da aynı, ikinci vurguda da aynı. Neyse, anlamadım. Burada e, şu indirim etiketini de özelleştirebilirim. Mesela buraya indirim demem, tasarruf derim. Tasarruf diyebilirim, indirim diyebilirim, işte kazanıyorsun diyebilirim. Mesela hatta yüzdelik olarak değil, e, şeyi de seçebiliyorum. T L bazındaki indirim de seçebiliyorum ama genelde yüzde yani yüzdelik daha şeydir, daha etkilidir. O yüzden buraya tekrardan indirim diyorum.
E, tükendi şeyini de seçebiliyormuşum. E, renklerini de seçebiliyormuşum ama yani ürünümüz tükenmeyecek. O yüzden onu da çok şey yapmaya, irdelemeye gerek yok. Şimdi ürün sayfasının ürün bölümü genel itibariyle hatlar bu şekilde. Düzenlemeler bu şekilde yapılır genel itibariyle. Şimdi bir de bloklarım var. Şimdi bunların her biri birer blok ayrıca. Bir bakacağım bloklarım bana ne diyormuş. Şurada yukarıda bir e, metnimiz varmış. Şurada ben sağda, sağda bunu değiştirebiliyorum gibi bir düzenleme yapılabilir. E, rengi seçilebilir. Birinci vurgu, ikinci vurgu ama genelde zaten siyah beyaz zaten ayarladık. Şimdi ikinci bloğuma geçiyorum. Başlıkta çok yapabileceğim bir şey yok. Ya büyüklüğünü ayarlayabilirim. Ee, değiştiremem yazısını, yani kendisini değiştiremem. Seyahat sırt çantasını değiştiremem. Yani seyahat çantası yazamam. Onu ürünlerde yaptım. Bunun büyüklüğünü seçebilirim. Geçtim. Fiyat konusunda da yapacağım bir şey yok. Değiştiremiyorum. En fazla yapacağım şey ne? Önce diyorum ki üstü çizili fiyat gelsin. Bunu seçebiliyormuşum. Öbür türlü başka bir şey seçemem. Ee, şu açıklamayı sileyim buradan. Emoji Benefits diye bir özellik var burada. Ee, bunu açtım. Emojilerle destekleyebileceğim, alt alta sıralayabileceğim, e, ürünün özelliklerini öne çıkarabileceğim bir e, özellik bu. Kullanmıyorum. Zaten ürün sayfamın aşağısında yeterince kullanıyorum. Olabildiğince burayı sade tutmaya çalışıyorum çünkü. Şunu kapatacağım, gerek yok. Varyasyon seçicide e, az önce yapmıştık. Burada da çok yapılacak pek bir şey yok. Açılır liste şeklinde yapabilirim. Ya şöyle aşağı doğru. Ya da azsa dört beş tane ise seçenekler şeklinde açık tutabiliyormuşum. Adet seçicide e, şey yapabiliyorum. Buraya bundle ekleyebilirim. Ya bundle dediğim şey işte ya birden fazla satma ya da aynen birden fazla satma. Burada başka da yok. Şöyle açtım. Ee, burada adet seçici kısmından bu açılabilir. Bu temanın kendi özelliği. Ben dışarıdan da uygulamayla da bunu şey yapabilirim. Daha da zenginleştirebiliyorum. Mesela burada e, işte belki iki adet, aha burada varmış, tamam pardon. Ya işte iki adet alacak. Her bir adet için farklı bir varyasyon da seçebiliyormuş. E, adet seçiciye tekrar geleceğim. Ayarlamalarını buradan yapabilirim. Yani işte burada en popüler etiketi mesela burayı ben az yapabiliyormuşum. Ee, işte çok al az öde değil şurada yazar. Burada az az yapabiliyormuşum. Ee, yazılarını seçebilirim. Bir adet değil. Başka bir şey yazabilirim. Az tas tas yaptım yine bunu. Yani burası özelleştirilebilir. Buradaki amaç bir kişiye birden fazla ürün satmaya çalışmak ve bunu tema içerisinden yapmak. Uygulamayla belki e, kasabilir, donabilir gibi bir hesap yapılarak, yapılarak buraya eklenmiş. Güzel bir özellik. Kullanıyorum.
dört opsiyona kadar şey yapılabiliyor. Yani bir, iki, üç adet değil dört adet de satılabilir tek bir kişiye. Bu tarz bir ayar da yapılabilir. Satın al düğmelerinden kastı şu sepete ekleme. Burada dinamik ödeme düğmeleri göster dediğim zaman hemen satın al e, butonu gelecek. Biz hemen satın al yapmıyoruz. Ben çünkü müşteriyi bir huniden geçirmeye çalışıyorum. E, hunimin e, bir yerinde de sepete ekleme butonu var. Direkt satın almaya geçerse e, sepete ekleyen kişileri burada kaçırmış olabilirim. Kaçırabilirim. Yani o yüzden bir huni oluşturmaya çalışıyorum burada. Hemen sepete, hemen satın alın butonunu kullanmıyorum. E, skip cart butonunu aktifleştirdiğim zaman buraya sepete eklediği zaman direkt ödeme adımına geçebiliyormuş. Bunu kapattığım zaman e, sepete eklediği zaman kartı, yani işte sepeti görebiliyormuş. Uppercase buton, bunu kapatırsam küçük harflerle yazacak. Açtığım zaman büyük harfler, e, sepete ekle butonu içinde büyük harf iyidir. Şimdi burada özel likit dediği bir şey var. Bu özel likit şurası. Ben burayı kodla ekledim. Aslında bu her temada yok. E, bu Şirin temasının verdiği bir özellik değil. Ben bunu kodla ekledim. E, zaten temaya gömülü şu anda. Nereye kurarsanız aynı şey gelecektir. E, aşağıda başka ne varmış? Sticky add to cart. Yapışkanlı sepete ekleme. Şurası. Bu önemli. E, hatta ben bunu after scrolling diyeyim. Önemli. Müşteri aşağıya indiği zaman hemen işte sepete eklemek için yukarı çıkmasın. Olduğu gibi buradan sepete ekleyebiliyormuş. E, bence açılık açık durmalı. Payment Option Badges. Bu neymiş? Bence bunu kullanmıyorum ama evet, böyle açık durmuş. Kullanmadığım bir şey. Metin içeren simge. Burada işte güvenli ödeme, otuz gün iade, ücretsiz kargo gibi e, seçenekler eklenebiliyor. Ya tabii özelleştirilebilir ama eklenebilir. Yani buraya güvenli ödeme denmez. İşte başka bir şey, işte orijinal deri mesela, diyelim ki tekstil satıyoruz ya da işte çanta satıyoruz, deri çanta satıyoruz ya da deri mont satıyoruz. yüzde yüz deri denilebilir mesela ya da işte başka şeyler eklenebilir. Hatta burada e, ikonlar da eklenebiliyor. Mesela ilk simgeyi ben kilit yapmışım güvenli ödemeyi e, anımsatsın diye. Burada işte havuç, göz, kurutucu, yaprak, deri, mesela bahsettim deri. Deri yapıp burayı yüzde yüz deri yapabiliyorum. Burada bir sınır yok. E, bu değişken bir durumdur. Şimdilik kapatacağım bunu. Şu aşağıda reviews kısmı var. E, ürün sayfasının hemen yanına eklenebilecek üç tane yorum eklenebiliyor. Kimisi kullanıyor, kimisi kullanmıyor. Ben kullanıyorum. Sağ tarafta baktığım zaman en yukarıdan başlıyorum.
Yıldızları aktifleştirip kapatabiliyorum. Şurada Buket Z'nin yanında yıldızlar gitti. Açtım. E, avatar ekleyebiliyorum. Avatarın konumlandırmasını yapabiliyorum. Buket için bir avatar ekleyebilirmişim. O da şurada. Author e, image. Mesela şunu ekledim. Yeşil çantayı buketmiş gibi düşünelim. Buketin görüntüsü oraya gelir. Ama yani çok da farz değil. Ee, yorumcunun adını burada girebilirim. Yorumcunun yorumunu burada girebilirim. İkinci şey için de aynı. İkinci sütun için de aynı. Zeynep, yorum, avatar. İşte Yusuf, yorum, avatar ve dolgu ayarı. Ondan sonra daraltılabilir satır ekliyorum. Paket içeriğini işte anlatmak için ya da kargo ve iade e, süreçlerini anlatmak için bastığında müşteri altına hemen bir e, bilgilendirme yazısı ekleyebilirim. Burada da dediğim gibi simgeler değiştirilebilir. İşte ayakkabı eklenebilir. Yani sektöre göre ya da anlatmak istediğimiz şeye göre bir e, düzenleme yapılabiliyormuş. Şimdi tamam, ürün sayfamın ayarlarını az buçuk yaptım. E, aşağıya ne ekleyeceğim? Şablonun altına geliyorum. Şurada bölümlere bastım. E, vertikal gibi bir horizontal ticker ekledim. Ben buradan zaten bunun nasıl düzenleneceğini, nasıl düzenleneceğini e, anlatmıştım. Şurada bölüm olarak gelir. Altındaki bloklar, her bir blok bir yazıyı ifade eder. İstersek iki blok yaparız. Ücretsiz kargo ve yüzde elli indirim deriz. İstersek bir blok yaparız. Sadece ücretsiz kargo deriz. İstersek bir blok yaparız. Hoş geldiniz deriz gibi. Ee, sağında da yine ayarlamasını yapabiliyordum. Hızını, işte aradaki boşluğunu, yazı boyutunu, italik yapabiliyormuşum. Hepsini büyük harf yazabiliyormuşum. Kalınlaştırabiliyormuşum ve rengini değiştirebiliyormuşum gibi. Ee, hem görsel hem yazı ekleyebileceğim bir şey var mı? Var. Metin içeren görsel ekledim. Hemen şöyle bir boşluğuna bastığım zaman sağ tarafta ekleyebileceğim bir görsel geliyor. Görsel alanı geliyor. Ekledim. Şunu ekleyeyim mesela. Bakıyorum çok düzeltebileceğim bir şey var mı? Yani sağ tarafı çok kurcalamam gerekiyor mu? Yok, güzel görünüyor. Bloklarıma indim. Bloklarımda bir tane başlık var. Ürün başlığı. Metin rengim var. Ya burada açıklama. Düğmeyi eklemeyeceğiz. Düğmeyi zaten eklemeye gerek yok. Biz zaten buradayız. Yani e, zaten yönlendirmek istediğimiz sayfadayız. O yüzden düğmeye gerek yok. Tamam. Ha, ya da hatta diyelim ki hadi şeyimiz var. Bir tane banner'ımız var. Örnek ekleyelim. Bölüm ekle. Görsel banner'ı ekledim. Geldi. Benim için şimdi bu yerler çok önemli değil. Çok lazım değil. O yüzden blok kısmında başlığı sildim. E, metin rengi dediği açıklamayı sildim. Düğmeleri sildim. Sadece benim için bir görsel alan al-, kalıyor. Onu da banner'ımı ekledim.
Çünkü bu aslında bir banner ama görselin içerisinde eklenmiş bir yazı. O yüzden aynı mantıkta gidiyorum. Diyelim ki yazı görselin içerisine eklenmiş bir metin ekledim. Bir yazı ekleyelim ama şimdi yazıyı da bu şekilde eklemeyeceğim. Ben ortaya gelebilecek bir yazı ekleyeceğim. O yüzden e, zengin metin. Zengin metini ekledim. Hemen düğmemi kaldırıyorum. Hiç gerek yok. Zaten buradayız. Başlığımı girebilirim. İşte mesela nedir? Sizin için tasarladım. Biraz böyle müşteriye güven veren. Ee, işte artı yedi yüz beş yüz koleksiyonumuzu keşfedin. Tamamen örnek. Yazı ekledim. Şimdi altına bir banner daha ekleyeceğim. Bölüm ekle geldim. Bölüm ekleye bastım. Görsel banner'ı. Yine başlığıma, metin rengime ve düğmelere gerek yok. Bir görsel daha ekleyebilirim. Bu sefer şu ablayı ekledim. Bir de tabii mobilde nasıl görünüyor bunlara bakıyorum. Mobilde çok daha şey durur. Yine altlı üstlüdür. Ee, hatta bunu şimdilik kaldırabilirim. Metin içeren görseli mesela beğenmedim, kaldırdım. Böyle daha güzel duruyor şu anda. Sizin için tasarlandı. Ee, bir tane ben örnek bir video. Şu videoyu ben şey yapmak istiyorum. Bakayım şöyle abuk subuk bir şey değildir umarım. Yok, enginar soyuyormuş. Tamam. Şimdi şu videoyu ben mağazama eklemek istiyorum. Normalde ben şöyle yapıyorum. S S S tiktok nokta i o. Şunu aldım. Paylaş. E, copy. Yani ürünün şey videonun linkini aldım. Yapıştırdım. Şimdi ben videoyu indirdim. Ama normalde e, ben şimdi buraya video ekleyeceğim. Video eklemek için normali işte insanın aklına hemen şu geliyor. E, tamam, video bölümü varmış. Ben o zaman videoya basayım. Şurada bana bir alan açıldı. Ama burada şu var. Burada bir U R L ile eklemek gerekiyor. Yani işte bir YouTube, Vimeo, Dailymotion gibi bir linkle eklenip, eklenmesi gerekiyormuş. Bu benim işimi görmez. Kaldırdım. Bölüm ekle kısmında e, slide var. Slide. Image Video Slider. Hem videolarımı slide'layabiliyormuşum hem görsellerimi. Şimdi image slide olarak default şeklinde bana blok açıyor. Ben şu image'leri, aa şeyi de sildim. Tamam. Ben şu blokları, image bloklarını kaldırıp şurada blok ekle. Bloklar video slide. Ben çünkü video ekleyeceğim. Tamam. Ama sağ tarafta yine ekleyebileceğim bir alan yok. Bu thumbnail dediği kapak. Kapak kısmı. Yani videonun kendisi değil, kapak görüntüsü. O zaman ben ne yapacağım? Bana zaten aslında şurada bir yönlendirme yapıyor. Diyor ki ana sayfaya git, e, içerik kısmına gel, dosyalara gel, O indirdiğin videoyu buraya yükle ve yüklenmesini bekleyeceğim. Şimdi video eklendi burada. Benim artık bu videonun bağlantısını almam lazım. Şurada zaten üzerine geldiğim zaman hemen bir benim için bir buton oluşturdu. Tıkladım, kopyalandı. Gelip buraya yapıştırdığım zaman videom buraya eklenmiş oluyor. Evet. Şimdi burada bazı ayarlar ama yapmam lazım. Yani ma- müşteri mağazaya girdiği zaman işte tıklamasın, yani gerek yok. Ben video looping diyorum. Kendi kendine sürekli oynasın dursun. Mute, yani işte sesini kısıyorum. Ee, ondan sonra şöyle bir mobilde bakacağım. Evet, videomu ekledim. Bir tane daha eklemek istiyorsam aynı yolda ilerliyorum. Eh, başlığını değiştirebilirim buranın. Mo-, e, web sitesinde zaten böyle görünecek. Yani buna yapacak bir şey yok. Diğer girdiğimiz çanta mağazasında da böyleydi. Biz müşterilerimizin şey olduğunu biliriz. Yani elimizde neticede kesin bir sonuç var. Mağazamıza giren müşterilerimiz, ya potansiyel müşterilerimizin yüzde doksan dokuz nokta dokuzu mobilden girdiği için masa üstünde çok fazla optimize yapmasak da olur. Şimdi tamam, videoda eklemişiz. Comparison Table bastım. Tamam, karşılaştırmam tablomda geldi. Şimdi öncelikle ben buranın başlığını değiştirebilirim. Neden biz? Altında kendim hakkında, e, bir şey yazabilirim. Ürün hakkında açıklama. Düğmeye gerek yok. Yani zaten bu sayfadayım. Düğme ekleseydim de buraya yönlendireceğim. O yüzden pek bir anlamı yok. E, yerlerini değiştirebilirim. Sağ sol. Böyle de güzel, böyle de güzel. Mobilde her türlü şey yani. Her türlü böyle görünüyor. O yüzden masa üstünde <clears throat> nasıl gösterirsek gösteririz. Şimdi burada, e, logom varsa ekleyebilirim. Diğerleri işte burada others diye yazmışlar zaten. Diğerleri şeklinde yaptım. Bitti bu kadar. Şeylerini değiştirebilirmişim burada. E, onay tik, tiklerin işte renk, renklerini değiştirebiliyormuşum. Yeşil güzeldi, dursun. Ee, başka onun dışında arka planlarının rengini komple değiştirebiliyormuşum. Ama az önceki iyiydi en azından ayırması için. Hatta şöyle sanki daha mı güzel? Yok, böyle daha güzelmiş. Keyfe keder, değiştirilebilir. Şimdi burada bir de bloklarım var. Her bir blok aslında bir fayda. Fayda bir ya da fark bir. Mesela onlarda var, bizde yok. Burada değiştirebilirim. Onlarda var ya da bizde yok. Bizde yok, onlarda var ya da ikimizde de var. Ama biz zaten e, bizde var, onlarda yok mevzusuna getiriyoruz olayı. Fark iki ve Fark üç. on tane de fark ekleyebilirim. Yani işte sütun tablo ekleyebilirim. Gerek yok. Yine ben bir kayan yazı ekleyeceğim. Horizontal ticker. Kayan yazıyı artık düzeltmeme gerek yok. Zaten yaptık. Ee, ha, şurada results, sonuçlar. Şimdi kayan yazıyı ekledim. Şurada kayan yazı üç tane sütun ekliyor. Ben gerek yok. Bir tane sütun yapıp şöyle bir şey yazıyorum. Kullanan müşterilerimiz hakkımızda ne dediler? Ya da hakkımızda ne dediler? Tamam. Üst tarafta kayan yazıda yapacağım başka bir şey yok.